Tekirdağ'da kavga ettiği oğlu tarafından silahla vurulan baba ağır yaralandı.
Devam et, devam et, devam et. Kaldır.
Olay gece yarısı Çorlu ilçesi Muhittin Mahallesi Ant Sokak üzerindeki ikamette meydana geldi. Baba M Ü ile oğlu Y B Ü arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Çıkan kavga sonrası Y B Ü babasına silahla ateş açtı. Göğüs çevresine isabet eden kurşunlarla ağır yaralanan baba M Ü olay yerine gelen ambulansla Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. M Ü burada yapılan ilk müdahalenin ardından tedavisi için Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Devriye ekipler grup amirliği ekiplerince Y B Ü silahla birlikte olay yerinden gözaltına alındı.